Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'in 11. haftası dün akşam start verdi ve ürün neydi? Çıkan, kaptanlık için çıkan ürün lahmacundu. Bu lahmacun yapıldı. Yaklaşık 7 kişinin lahmacunu, orada 18 kişiden 7 kişinin yaptığı lahmacun şefler tarafından beğenilip ikinci defa tadıldı. Öne geldiler. Peki bu öne gelmenin dışında yaklaşık 6 kişi de lahmacun çıkaramadı. Sonuç 7 kişinin ikinci defa bakılan lahmacunda kazanan Furkan oldu. Mavi takım kaptanı Furkan oldu. Karşı tarafa da kırmızı takıma kaptan olarak Muratcan'ı seçti. Şimdi günün yemeği derken ilk önce şunu söylemek istiyorum. Lahmacun biliyorsunuz önceki senelerde de böyle bir güzel bir enstantane olmuştu. Milhan vardı, yanında ise Ateş. Bu yarışmacılar Kızıl Sakal Eren'in şampiyonluğu olduğunda neydi söylem, BKM'nin bir skecinde vardı. Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun, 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 abe lahmacun. Kıyması çok olur, lavaşı da yok onun, şifalı, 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 şifalı lahmacun, lahmacun. Yılan ol bakayım abine, güzel bir skeçti. Lahmacun denince insanın aklına bu geliyor. Ama günümüzün ekonomik şartlarına baktığımızda eskisi gibi de lahmacun yiyemiyoruz. Bu da şu anki ekonomik duruma baktığımızda iç açıcı bir durum değil. Eskiden canımız çektiğinde lahmacun yiyebiliyorduk ama artık lahmacundan da mahrum kaldık. Şimdi güne geliyorum. Edalı cilveli lahmacun, yandım dedikçe buz gibi ayran dedik. Yılan ol bakayım abine bir baktık ki bu hafta bir yılan çıktı karşımıza. Kim o? Furkan. Furkan, gerçekten sözünün eri değilmişsin. Sözünde durmadın. Ben böyle söylüyorum. Bakın Furkan konusunda bu benim ilk kez söylediğim bir cümle değil. Furkan sezon boyunca videolarıma iyi bakın. Yalan konuşmayı çok çabuk başaran, yüzündeki duruşunda, bakışında hiçbir dostane samimiyet görmediğim insan olarak defalarca söyledim. Bu yolda her şey mübahtır mantığı giden, gaye vasıtayı meşru kılar mantığı gibi adam orada yürüyeceğim diye, ceket giyeceğim, şampiyon olacağım diye öyle kafasındaki gerçek dışı bir kimlik var ki yansıyanla söyledikleri hiç birbiriyle örtüşmeyen bir kimlik Furkan. Ben her zaman söyledim, 11. hafta geldi. Burada ancak kaptanlık alabildi. 11 haftanın önce 10 tane kaptanlık var. De artık bütün herkes kaptan olma seviyesine geldi. Furkan ancak kaptan oldu. Hatırlayın, tulumba tatlısında tulumbayı eksik yaptığı halde şeflere veren, şeflere şefim söylediğiniz sayıda veremedim demeyen, Prodüksiyon uyarmasa, şefler tatlıyı beğendi. Furkan geçmişti. Furkan'ın geri alındı. Furkan burada kul hakkı bile yedi ama prodüksiyon sayesinde bu geri dönmüştü. Daha sonra takım oyununda Çağatay onun kuyruk yağını bunları buradan kaldırıyorum dediğinde dönüp baktığında kuyruk yağını gördüğü halde ses çıkarmamıştı. Furkan sepete atmış. Daha sonra Çağatay sepete atmış. Furkan daha sonra onu geri alıp yaptı. Şefler bunu sorduğunda dedi ben dedi Çağatay'a çok kızdım, bunu niye attın? Hiç öyle bir şey yoktu. Kameralar her şeyi gösterdi. Furkan tamamen kendi şeyini kurtarmak için yalanlar söyledi. Birçok şey de var. Her zaman söyledim. Daha da uzatmak istemiyorum. Dün akşama geldiğimizde Furkan sözünde durmadı. Çünkü orada Muratcan'la bir şey konuştular. Oraya da geleceğim gerçekten. Bu tür şeyler artık yarışmanın kalitesini düşürdüğünü söyleyeceğim, konuşacağız. Ama Furkan gerçekten dün akşam izleyicinin benim büyük tepkimi aldı. Muratcan'la konuştu. Muratcan'a orada söylediği en önemli cümle neydi? Şöyle ben notlarıma bakıyorum. Yani bana Gizem'i bırak başka bir şey istemiyorum der gibi cümle kullandı orada Furkan. Muratcan da Mert'i istiyorum dedi. Konuştular. Kayıtlar var. Sosyal medyasında, videolarda da var. Furkan diyor ki bana Gizem'i bırak, başka bir şey istemiyorum. O diyor ki bana Mert'i bırak. O zaman ben 9'a bırakıyorum. Tamam mıyız? Sen de bırak. 9'a bırakalım. İstediklerimizi alalım. Son kaldığında biz onları alırız. Sen Gizem'i istiyorsan ben Gizem'i almayacağım o zaman, tamam söz diyor Muratcan. Furkan'a da diyor ki o zaman sen de Mert'i almayacaksın. Tamam mıyız? Tamam. 9'a bırakıyoruz. Tamam mı? Tamam. Ama Furkan sözünde durmadı. Kaypak Furkan. Yanar döner Furkan. Yani yandım dedikçe buz gibi ayrandaki yılan ol bakayım abini dediğinde Furkan aynen böyle yılan oldu. Bir de Gizem'i aldı pörtlek gözü. Gizem kendi, hatta Gizem orada yapılırken Furkan da bir şey konuşuyor. Diyor Furkan bunu çekeceğim diyor. Diyor o yapar, sen yani o yaparsa diyor o yapmaz diyor. Sen yapıyorsun diyor. Ben yaparım, ben kaptanım diyor. Orada videolar hepsi var. Hani Furkan dün akşam yerin dibine, çamurun içine batmıştır. Karakter duruş konusunda. Yarışma konusunu söylüyorum. Dışarıda. Adam bir bakıyoruz Ankara tava çıkıyor. Ben Ankara'da doğdum büyüdüm. Her zaman tava yaparım diyor, yapamıyor. Bursa pideli köfte çıkıyor. Ben diyor Bursa'da okudum, yıllarca okudum, çok yaptım diyor, yapamıyor. Ardından orada bir Bolu muhabbeti çıkıyor. Ben Boluluyum diyor, muhabbet çıkıyor. Nereli olduğunu anlayamadık. Yüzünden, sıfatından hiç güven vermediğini ben defalarca söyledim. Yetenekli biri olabilir. Yemek yapıyor olabilir ama o yolda, bu yarışmanın içinde bir söz vardır ya, babasının oğlunu tanımaz, anında saniyesinde yalan konuşuyor.
Kameralar göstermese, prodüksiyon uyarmasa Furkan hiçbir şekilde yalanı ağzında yuva yapmış gidiyor. Ve dün akşam orada Gizem'i çekmeyeceğim dedi Muratcan. Sen de Mert'i çekme. Gitti Gizem'i sonda almaları gerekirken Furkan gitti Gizem'i üçüncü olarak çekti. İyi dedi, sen öyle karar verdin. Benim dedi Mert'ime dokunma. Adam gitti orada almazsan alıyorum, almazsan alıyorum diye tehdit etti. Gizem de oradan cırtlıyor. Gizem hani bir şey diyeceğim de ağır kaçacak olmuyor. Sana ne kardeşim, sana ne? Ama işte Edi ile Büdü birbirini bulmuşlar karakter olarak, yarışmacı karakter olarak. Gizem'le Furkan birbirini bulmuş. Gizem oradan cırtlıyor. Sana ne be kardeşim? Başlar konuşurken ayaklara söz düşmez ama Furkan'da öyle bir kimlik yok. Muratcan, abi enseye vur, ağzındaki ekmeği al. Niye bu kadar naif duruyorsun ki? Hayret. Var, uyuz oldum ya. Gerçekten herkes uyuz oldu ya. Bir de bugün fragman var. Fragmanda konuşuluyor. Hakan kafayı yiyecek. Hakan kafayı yiyecek. Anlatıyor. Bak böyleyken böyle diyor. Oradan Gizem cırlıyor. Hakan diyor ki Furkan sözünde durmadı diyor. Çok haklı. Bak Hakan gibi insan diyor ki ya böyle olunacaktı, şöyle olunacaktı. Arkadan Sezer de konuşuyor. Gizem hala konuşuyor. Hakan diyor ki bak böyleyken böyle anlatıyor. Çocuk matematiğini anlatıyor. Bak Hakan, Makan kim anlatırsa anlat. Hakan'ın söylediği cümlelerin kopyala yapıştır virgülünden noktasına kadar eğer Somer Şef aynısını anlatsın Gizem der ki ha öyle doğru söylüyorsunuz şefim der. Veyahut da Sezer evet şef doğru söylüyor. Hakan söyleyince karşılık veriyorlar. Aynısını Danilo veya Somer veya Mehmet desin. Oradaki Gizem, Furkan, Sezer hiç sesini çıkarmaz. Göreceğiz. Sinsi Furkan. Gerçekten sinsi. Ben böyle bir sinsilik görmedim. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Ben bekliyordum. Bekliyordum gerçekten. Keşke dedim kaptan olmasın. Morse olsun. Ama yok. Yine de eleştirdim. Lahmacun yapıyorsunuz. Önde Danilo orası burası 50 tane oynuyor. Bir lahmacuna bakıyorlar. Arkaya gidene kadar 20-25 dakika geçiyor. Lahmacun soğur tabii. İçinde yağı var onun. O su var, bu su var. Lahmacun hemen geldi sıcak yenilmeli. Danilo Oriental. Yok Mehmet diyor ki pizza çıkarsa. Onları oynarken seçtiler 6-7 kişi. Bir daha gidene kadar lahmacundan eser kalmadı. Geçin bu işleri ya. Neyse. Ya konuşacaklarım var ya. Ulan Furkan. Ulan Furkan.
Ulan Furkan bana Gizem'i ver yeter diyor ya, yeter diyor. Kıvrak seni gidi kıvrak oryantalden. Tövbe estağfurullah. Neyse, yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Günün başına geldiğimizde yarışmacıların Instagram adreslerini veriyor. Millet artık o kadar Instagram adresi vermenize gerek yok. Çünkü burada önceki senelere, o Tahsinlerin ilk senesinde Masterclass şeyden All Star'dan önce çıktığı seneler falan, o zamanlarda Instagram muhabbetinde millet takip ederdi. En aşağı olanların kişi 70-80 bin, 100 bin, 200 bin, 300 binler vardı, hatırlayın. Şimdi 10 bin bir Ayla var, o da yurt dışından dolayı. İsveç'te de çok büyük bir kitlesi var. Bir Ayla'nın var. Gerisi 10 bin, 20 bin, 5 bin. Sezer 9 bin. Barış 11 bin. Misal. Birçok şeye bakıyoruz. 10 bin, 20 bin, 9 bin, 15 bin, 20 bin, 30 bin. Önceki senelere baktığımızda 150 bin, 60 bin, 70, 90, en aşağı olanlar 70-80 bindi Instagram takipçisi. Niye? Çünkü millet artık MasterChef'ten, bu şeflerden, bu prodüksiyondan bıktı. Rağbet göstermiyor. Gösterse de izleyen de zaten kimi takip edecek abi? Nisa'yı mı takip edecek? Nisa'nın neyini takip edecek? Ayten'i mi takip edecek? Neyini takip edecek Ayten'in? Allah aşkına ya. Yani takip ettiğin bir sanatçı olur, sporcu olur, siyasetçi olur, bir marka değeri olur. Seni niye takip edeyim ben? Takipçi artacak diye orada şey, o eskidendi, önceki senelerdendi. Artık millet rağbet göstermiyor, itibar etmiyor. Yok abi, o ilk senelerde Instagram üzerinden takip falan millet şey yapıyordu. Acun Survivor'da da yapıyor böyle. Boş işler. Artık bu karşılık bulmuyor. Bitti o işler. Derken Çağatay ve Onur YouTube programı yapıyorlarmış. İşte Sümeyye Nisa yapıyormuş. Muratcan Mert yapıyormuş. Herkesin kafasında şu soru işareti oldu büyük ihtimal. Hani eve telefon sokmuyordunuz? Hani şey buydu falan filan. Bakın arkadaşlar, benim yürüttüğüm mantık şu. Şimdi bunlara telefon vermedikleri olabilir. Vermiyor olabilirler. Bu prodüksiyon, orada onların her zaman başında olan prodüksiyon var. İstekler, onların ihtiyaçları ne olur ne olmaz. Sakatlığı var, hastalığı var, var oğlu var. Prodüksiyon, hatta Onur telefonu prodüksiyonu odasındaki banyoya saklamıştı, hatırlardınız. Şimdi orada prodüksiyon elinde bir pro kamerayla, şimdi bunu talep etmişlerdir sosyal medyada yayınlamak için. Bunları o videoyu çeken prodüksiyondur. Oradan prodüksiyon çeker, gelir montajda onun kurgu montajı neyse yapar.
Onların da Instagram şeylerine onların görüşme esnasında verir, yüklemelerini yaptırır. Bu illa da orada Çağatay, Onur, Sümeyye, Nisa, Muratcan, Mert, onlar bunlar işte video atıyorlar diye cep telefonları hani alınmıştı muhabbetini ben yürütmüyorum. Ben orada prodüksiyondan çok kolay bir şey istemişlerdi. Şeflerim biz burada yarışıyoruz. Sosyal medyaya videolar atalım, böyle böyle etkinlikler. Oradan prodüksiyon elinde bir pro kamerayla veya bir telefonla çeker, montajını yapar, verir onlara sosyal medyada yayınlar. Yani hemen video yapıyor diye şey anlamayın. Lahmacuna geldik. 6 adet lahmacun istediler. Lahmacunu var. O yurdumun her yerinin yöresine göre fındık lahmacun bile var. Ama dediğim gibi artık lahmacundan çok uzak durumlara düştük. Kıyma pahalı. Lahmacuncuya gitsen tanesi 100 lira 200 lira olmuş. En düşüğü 70, 80, 90 lira. 3 tane lahmacun yesen hop bayıldın gitti. Hadi selamun aleyküm, hayırlı işler. Selanı verirler. Bu durumdayız. Yetiştiremeyenler. Orada 18 kişi var lahmacun. Kıyması çok olur, lavaşı da yok onun. Şifalı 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 lahmacun. Hadi bakalım. Barış, Muratcan, Mert, Sezer, Onur, Aslı lahmacunu yetiştiremediler. Eksik oldu. Orada burada şey yapıyorlar ama Mehmet Şef sadece orada Sezer'e bir laf çaktı. Oğlum dedi, o kadar dedi atıp tutuyorsun dedi, çıkaramadın dedi. Hani gazozsun dedi. Yani şefler yeri geldiği zaman kime ne laf çakacağını çok iyi biliyorlar. Nisa'nın yaptığı lahmacun dükkan batırır, ocak söndürür. Lahmacun adam söylüyor bak, en iyi lahmacunu bence orada en iyi yapan Çağlar'dı. Çağlar. Adam biliyor işi. Lahmacunu koyduğun zaman içine elinle tut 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 yaparsın, hop koyarsın. Hatta oradaki hamur tuttuğun zaman eline yapışır, kaldırır, tahtaya koyar. Tahtanın altı azıcık unlanır. Hemen kaysın diye lahmacunun hamuru. Adam çok iyi yaptı ama olmuyor. İşte bu şefler her zaman reytinge bakar. Çağlar kaptan olsaydı böyle reyting olmazdı. Yalancı dönek Furkan'ı bulmak çok daha iyiydi. Çünkü orada bak lahmacun şeyinden sonra şefler çok uzun konuştu. Bu esnada prodüksiyon paso konuşmayı çekiyor. Furkan liste yapmış. Muratcan'la konuşuyor. Gizem araya giriyor. Mert geliyor falan filan fiş mekan. Bunları prodüksiyon görüyor. Çünkü mikrofon var. Dinliyorlar. Oradan şeflere veriyorlar gazı. Tamam mı? Şefler orada bu kadar uzun durmaması gerekiyordu. Bu kadar uzun duracak da bir olay yoktu. Hani ucu ucuna giden lahmacun olayı yoktu. Furkan belliydi kazanacağı. Çok durdular çünkü konuşsunlar bunlar, bakalım ne konuşuyor. Malzeme veriyorlar çünkü konuşurken orada. Tezgahlar arasında konuşurken çok fena malzemeler geliyor prodüksiyona. Prodüksiyonu bunları alıyor, bilgiyi geçiyor. Diyorlar ki Furkan kaptan olsun çünkü ortalık karışacak.
Ay. Danilo, Çağatay, Furkan dedi. Mehmet Şef, Ayla, Gizem, Çağlar dedi. Somer, Ayten ve Eylül dedi. Bunlardan Ayten 7. Çağatay 6. Çağlar 5. Eylül 4. Ayla 3. Gizem 2. Furkan 1. oldu. Bir de orada bir şey söyledi şefler. Sizler de dikkatinizi çekti mi? İlla da yok efendim lahmacun şöyle yenilir, lahmacun böyle yenilir. Anket yapalım diyor. Orada diyor ki soğan limon diyor Danilo. Somer maydanoz limon diyor. Mehmet diyor sadece limon. Ya arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Bunlar beyaz yakalı muhabbetleri. Bunlar elit restoranlarda lahmacun olmaz ama Bodrum'da tanesi 1000 liraymış ya. Oradaki lahmacun yiyenler anca böyle lahmacun yer. Bir de şey vardı, Tatlıses lahmacun açmıştı. İbrahim Tatlıses. Bir de Hacıoğlu mu ne vardı? Orada sadece maydanoz yok. Yok abi. Yok öyle bir dünya. Ben hayatımda böyle bir şey sevmem. Ben lahmacun istersen içine ne koyarsan koy. Domates koy, soğan koy fark etmez. Ben lahmacunu aldığımda adam yanında bir tabak garnitür getiriyor işte. Marulundan, maydanozuna, soğanından, domatesine. Hiç onlar çoban salata gibi gelmiyor. Onları adam sana bir çanak getiriyor oraya. Lahmacunu içine koyacaksan getiriyor. Tamam mı? Ve yetmiyor. Biz diyoruz ki lahmacun salonunda baba biraz daha yeşillik versene. Ne yapacaksın abi? Ben bir tek kuru hamur mu yiyeceğim? Git işine. Bunun içini böyle açacağım güzel. Ben yumuşak hamur severim. Tamam mı? Kıtırı sevmem. Açarım abi lahmacunu. Tut tut tut. Siz de yapıyorsunuzdur. Domatesi dizerim abi. Üstüne koyarım yeşilliğini. Maydanozlu böyle kıvırcıklı neyse. Tamam mı baba? Biraz da pul biber. Limonu da çaktım mı baba? Bir kıvırırım böyle. Hani iki parmak kalınlığında olan lahmacun bir anda 5 parmak kalınlığına döner. İşte doyacaksın abi. Üründen yararlanacaksın. Yok efendim lahmacun tek limon sıkarım. Hadi git işine. Ben hamur yemeye, bir kıymalı hamur yemeye gitmiyorum oraya. İçinde maydanoz varmış, soğan varmış, bir daha soğan koyma. Hadi git, kimi kandırıyorsun ya? Ya alt taban, orta kesim, lahmacunun içine domatesi, yeşilliği, maydanozu, soğanı, biberi ne varsa koyuyor. Yani parmak kadar olan lahmacun bir anda böyle beyzbol sopasına dönüyor. Aha, doyurucu olacak abi. Yeşillik koyacaksın. Yok karışımın içinde varmış. Bana ne abi? İçine yine koyarım. Öyle yiyoruz biz. Elit kesim tanesine 1000 lira verenler sadece maydanoz veya limon koyabilir. Ben yurdum insanıyım. Ben lahmacunu içine dolduracağım. Doyurmam lazım. Gereksiz bir muhabbet, gereksiz bir anket.
Yine uyuz olduğum bir kişi daha var. Eylül. Gülünce 32 diş. Tamam mı? Gereksiz. Yok Mersin şeymiş, yine Mersin ayağından gitti. Mersin lahmacunu yaptım böyle böyle. Ya bırak Eylül bu memleket ayaklarını ya. Sen Mersin'le hiçbir alakan yok kızım. Ne tantuni yapabildiğin, ne yakınındaki künefeyi, ne kebabı yapabildiğin, ne hamburgerci dükkanın vardı, hamburgeri yapabildin. Yani kaptanlık maptanlık öyle force geçemedin. Bir de lahmacunla hava attın. Yok Mersin'de biz böyle yapıyoruz, Mersin'de böyle. O da olmadı. Birinci olmadın, başarısızsın abi. Geç bunları. Furkan Özkan'ı çekti. Bak Furkan çok konuştu. Orada Murat, bak ben şunu sevmiyorum. Bak siz seviyor musunuz bilmiyorum. Abi çok laçkalaştı. Gerçekten çok laçkalaştı. Yok efendim kimi potaya atalım, seni mi yazalım? Yok yemeği geçmeyeni yazalım. Yok şeyi yapalım, şunu yapalım. Ben dedim ya Ayten Mert'i söyledi. Ayten'in yaptığı aslında bilinçli bir şeydi. Ben dedim her zaman ben güçlüyü gönderirim. Rakibim gitsin. Bir hata yapar potada elenir gider, ben rahatlarım. Şey kalsın, Nisa kalsın, Ayten kalsın, Sümeyye kalsın. Onları ayıklarım derim. Ama bir Hakan, bir Çağatay, bir Muratcan bunları göndermek için potaya gönderirim. Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Bir marjinallik var. Tabağa geçmeyen potaya gider. Yok öyle bir kıstas. Bir de bunun dışında Furkan gelmiş, ben geçeceğim veya şey yapacağım. Geçti. Kimi kaptan yapayım? Muratcan seni yapayım mı? İşte Nisa'yı mı söyleyeyim? Orada liste yapıyor. Abi ben şeflerin yerinde olsam derim ki ne yapıyorsun sen Furkan? Bir daha kimseye biz kim kaptan oldu diyene kadar kimse kaptan olursam şunu bunu yazacağım diye birbiriyle konuşmayacak arkadaşlar. Bir gizem olması lazım. Yani gizem derken o kişi değil. Bir sır olması lazım. Bir bilinmeyen olması lazım. İzleyicinin heyecanını yukarı çıkarman lazım. Furkan seçildiğinde kimi kaptan seçeceğini önceden izleyici bilmemesi lazım. Kimse bilmemesi lazım. Takımda kimi olacağını bilmemesi lazım. Bu gizlilik çok önemli. Bu işte işin, yarışmanın zevkini arttırıyor. Ulan bir bakıyoruz Furkan kaptan arkada konuşuyor. Şunu seçeceğim, bunu seçeceğim, seni seçeceğim, bunu seçeceğim. Oo, her şey belli. O zaman biz daha sonra orada mavi takım kaptan, kırmızı takım kaptan ayrıldıktan sonra niye izliyoruz ki sen gel, sen gel, sen dur lan ayı, sen gel. Bunu niye izliyoruz? Zaten daha yarışma takımlar ayrılmadan Furkan'ın kimi seçeceği, Muratcan'ın kimi seçeceği belliydi. Abi şefler müdahale edecek. İyice laçkalaştırdınız. Hayır arkadaşlar, bir daha burada biz kimin mavi takım kaptan olduğunu açıklamadan arkada kaptanlık hesapları seni alırım beni alırım konuşursanız o insan kaptan olmayı hak etse de o insanı kaptan yapmıyoruz demeleri lazım. Tutun çenenizi ya. Kim kimi seçeceği belli olmasın. Merak edelim.
Vallahi hiç merak etmedik. Ha, neyi gördük? Furkan oryantalliğini gördük. Yılan dansını gördük Furkan'ın. Sözünde durmayan dönekliğini gördük. Şaşırdım mı? Ben hiç şaşırmadım. Ben hiç şaşırmadım. Nisa ve lahmacunu. Bir, Furkan sözünde durmadı. İki, Nisa ve lahmacunu. Özkan öz eleştiri yaptı. Farkında mısınız? Ben geçen hafta ne dedim? Özkan Çağatayların olduğu takıma gitmek istemiyorum muhabbetini Özkan kıskandı dedim. Bak videoma iyi bakın. Okulda herkes arkadaşlarınız olur. Futbol maçı, basketbol maçı yapacaksınızdır. Herkes takımı kurar. O bir kişi almazsınız ya. O der ki ya bunlar zaten kötü takım. Ben bunlarda olmak istemem diye kendi kendine içindeki kıskançlığını gizlemeye çalışır. Ben bunu geçen hafta kaptanlık şeyinde söyledim Özkan'la ilgili. Birebir söylediğim dün akşam çıktı. Özkan itiraf etti. Ben kıskandım dedi. Çubuk muhabbetinde bana çubuk vermediler, sinir oldum dedi. Bak ben nasıl çözmüşüm? Gerçekten, gerçekten. Neyse. Abi bu Sümeyye'yi hala niye ikinci, üçüncü, dördüncü, üçüncüden aşağı düşmüyor? Ne buluyorlar merak ediyorum. Sümeyye düşmanı değilim. Ama performans, ama duruş, ama bakış, ekip çalışması. Ne? Sümeyye kim? Gizem'i lan 1, 2, 3. Gizem üçüncü seçiliyor. Sümeyye ikinci seçiliyor abi ya. Allah aşkına ya. Ayla Sümeyye'den sonra seçiliyor abi. Ya bu yok, bu akıl kârı bir şey değil. Sümeyye var ya, Cansu gibi 5. 6. seçilecek insan. Şu performansla. Yükseltir sonra bilemem. Ama şuraya baktığımızda yok. Ay, gerçi kadın yarışmacı da yok ki aslında. Neyse ya. Ama Sümeyye seçildiğinde Danilo lafı koydu. Danilo dedi ki hani bu Sümeyye sevdasını ben hala ya anlamıyorum mantığında ya Sümeyye hala nasıl öne erken seçiliyor diye Danilo lafı koydu. Hemen oradan Somer Sümeyye defans taarruzuna geçti Mehmet'le beraber. Somer diyor ki işte diyor öyle deme diyor Sümeyye diyor üstlerde. Ben bu Somer'in tuttuğu çeterenin 5 para etmediğini söyledim size. Ulan adam 50 yemek almış, öbürküsü 10 yemek almış. 10 yemekte 5 yemek geçmiş, %50 başarı. Adam 50 yemek almış, 20 geçmiş, 30 geçmemiş, %40 başarı. Sümeyye onun üstünde gözüküyor. Hani Somer'in tuttuğu çetere kendi kendine boş bir şey. Aldığın yemek sayısı, tabak sayısına göre geçip geçmemenin bir skalasını yapacaksın. 10 tabak almış, 5 tabak geçmiş, %50 başarı olarak görmeyeceksin. Adam 50 tabak, 40 tabak almış.
Boş. Bir de diyor ki Sümeyye haftayı 3-2 kapattım diyor. Hayır Sümeyye, sen haftayı 3-2 kapatmadın. Sen haftayı 3'te 1,5 kapattın. 3'te 2 kapatmadın. Bir yemeği Aslı ile beraber yaptınız. Allah'ım yarabbim. Fitneci Gizem. Yılan Furkan. Şerefsiz. Neyse ya. Furkan ve Gizem. Hakan Gizem diyor. Gizem bana ne diyor. Allah'ım yarabbim ya. Abi geceye Furkan damga vurdu işte. Bu kadar basit ya. Daha ne diyelim ki? Gerçekten daha ne diyelim ya. Notlar notlar. Instagram boş. Lahmacun, abe lahmacun. Furkan iki yüzlü. Niye Sümeyye? Nisa ve lahmacunu. Ocak söndürür. Sahtekar Furkan ve Gizem. Sinsi Furkan. Hangi ismi koyalım ya Furkan'a? Başarısız bir insan değil, yarışmacı değil. Ama o yemek yapmanın dışında da kafasında yarışmanın başından ana kadroya girdiğinden beri yüz ifadesinden, o yüzündeki aurasından, bak niyet okumuyorum ama insanın içi dışına vuruyor. Büyüklerimiz söyler böyle. Bir insanın içine dışı da odur diye. Bir de diyor ki sonra konuşuyor. Ya ben diyor Sümeyye'yi alamadıma kaçırdığıma üzülüyorum diyor. Ay, fragmanı gördük. Bu akşam pilavlar var. Hakan delirmiş. Furkan'a giydiriyor. Çok iyi. Haklı. Hakan isyan bayrağı çekti. Gizem oradan cırmalıyor. Arkadan Sezer niye cırmalıyor? Sezer git lahmacunu yap. Anlatın. Furkan'ın dönekliğini anlatın. Tayfası Gizem'i anlatın. Yumuşak yüzlü kimin ne olduğunu hala anlamamış Muratcan'ı anlatın. Bir de lahmacun kraliçesi Nisa'yı anlatın. Benden bu kadar. Yeni haftanız güzelliklerle dolsun. Kendinize iyi bakın.